Kırılmasın mı İstanbul'un zincirleri? Dalgalanmasın mı yedi tepesinde sancaklarımız? Türkmen Dağı özgürlük bekliyor. Alperen Ocakları her cephede. Artık emanet emin ellerde. İstanbul Alperen Ocakları Başkanım Emir Faruk Uzunpınar geliyor.
Geliyor Alperenler, geliyor Alperenler, sancağı başa açık, geliyor Alperenler, geliyor, geliyor, geliyor Alperenler.
Kim var diye seslenildiğinde sağına ve soluna bakmadan fert fert ben varım diyebilme ferasetini ortaya koyan, her ferdi benim olmadığım yerde kimse yoktur fikrini besleyici bir dava ahlakına sahip, halka değil hakka inanan, hakimiyet hakkındır düsturunda hasret çeken ebedi şehit liderimiz Muhsin Yazıcıoğlu'nun tabirleriyle kutlu bir geleceğe birlikte yürümek için akitleşmiş Büyük Birlik Hareketi'nin değerli temsilcileri, kıymetli divan, değerli başkanlarım, değerli il ve ilçe yöneticilerim, hepinizi selamların en güzeli olan Yüce Allah'ın selamıyla selamlarım. Her türlü zorluğa rağmen yılmadan yıkılmadan büyük birliğimizi gerçekleştirmek adına yarınki Türkiye'yi inşa etmek için kadroların oluşmasına bugünden temel hazırlayarak bugün bu salonda kongresini gerçekleştiren Büyük Birlik Partisi Büyükçekmece İlçe Teşkilatı'nın ilçe başkanımız Sayın Halil Eker nezdinde tebrik ediyor. Kongremizin hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Düz yaşayacağız, düz duracağız, düz yürüyeceğiz, dik duracağız, doğru gideceğiz. Var olsun Alperen Ocakları.